Diğer odalarda gezelim.
Burada da elektrik ustalarımız çalışıyor.
Sarı mı, mavi mi, kahverengi mi?
Niye? Doğru kabloyu kesmesek patlayacak mı?
Patlayabilir.
Allah Allah. Aynı anda üçünü kessek.
Bu mu elektrik ustaları?
Ya ben gene geliyorum. Sen neyi bir saattir ayrıştırıyorsun?
Ya elektrik çarparsa?
Lan daha elektrik bağlatmadık. Ne ara çarpacak elektrik sende?
Ben sana güvenmem. Elle.
Al lan al.
Aha bak saçı dikildi. Kesin elektrik var.
Lan benim saçım normalde dedik zaten.
He.
Şefim ben başta da dedim. Ama bu işten anlamıyor. Bununla yürüyecek iş değil vallahi. Kovalım gitsin.
Ulan hadi bu elektrik var diye korkuyor. Sen ne yapıyorsun orada?
Ben ne yapayım ya? Burada güzel esiyor. Havalandırıyorum.
Oğlum ayda yılda bir müşteri geldi. Şu binayı satıp kurtulacağım sizden ya. Bir susun ya. 2 dakika tecrübeli gibi davranın ya.
O iş bende ya. Oğlum kırmızıyı maviye bağla, maviyi de sarıya bağla gitsin.
Ulan salak, kırmızı yok burada.
Lan bağla işte bir şeyleri birbirine. Adam evi satacak, oradan bakıyor, görmüyor musun?
Şşş, bağırma lan. Baskı altında çalışamıyorum. Hem zar zor bir müşteri bulmuş. Ona satsın bari.
<laughs> Ulan kim alır bu evi sende?
Ne diyor lan bunlar? Alınmaz mı yani bu ev?
Alınmaz. Alınmaz tabi. Şu kabloya bak, Çin'den almış. Bak koptu.
O kablo neye koptu lan?
5. sınıf kablo. O yüzden 5. sınıf kablo kullanırsa olacağı bu.
Oğlum oldu olacak kolonlara az demir kullandığımı da söyleyin.
<laughs> O kadar eşek miyiz ya? Ama sen söylemiş oldun.
Durun durun, panik yapmayın, ben halledeceğim. Ama ben şahidim ha. Geçen gördüm, yarım kilo falan demir kullanmıştık olanlarda.
Bir kolona yarım kilo mu kullandı?
Az mı? Hadi 2 kilo olsun.
Arkadaşlar siz muhasebeye geçin. Ben geliyorum, orada bir toplantı yapalım. Ufak bir.
Olur olur. Ödüllendirecek galiba.
Ulan ne ödülü? 2,5 2,5.
Yürüyün yürüyün. Diğer odaları göstereyim.